Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size kızartılmış içli köfte yapacağız. Bunun için malzemeler: yedi yüz elli gram kıyma, bir kase köftelik bulgur, bir kase irmik, bir su bardağı ceviz, bir çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yumurta, üç orta boy haşlanmış patates, üç orta boy soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım deste maydanoz, tuz, karabiber, kimyon, nane isteğe göre. İlk olarak kıymamızı ocağa koyuyoruz. Kıymamız pişerken ince ince kıymış olduğumuz soğanlarımızı bir yemek kaşığı tuz ile iyice ovuyoruz. İyice ovduktan sonra bol su ile duruluyoruz. Bu şekilde soğanların bütün acı suyu gidiyor. Bol suyla durulamış olduğumuz soğanlarımızı pişen kıymamızın yanına getiriyoruz. Tüm sularını sıkarak pişirmeye bırakıyoruz. Soğanlarımız da pişmeye başladığında tereyağımızı ve salçalarımızı ekliyoruz. beş dakika birlikte piştikten sonra da baharatlarımızı, tuzumuzu ve cevizimizi ekleyip bir beş dakika daha pişiriyoruz. Son olarak maydanozunu, maydanozunu koyup soğumaya bırakıyoruz. Diğer tarafta hamurumuzu hazırlıyoruz. İçli köftenin hamuru için bir miktar su, su alın. Yavaş yavaş bulgurunuzu ıslatın. Yalnız suyunuzu çok kontrollü koyun, yoksa hamur, hamur çok yumuşak olur. İstenilen kıvam biraz daha sert bir kıvam olması. Bu şekilde hafif ıslattıktan sonra yirmi dakika bulgurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra yoğuracağız. Dinlenirken patatesimizi püre kıvamına getiriyoruz. dört yumurta ekleyip bir çay kaşığı da tuz koyup hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Açılabilecek bir hamur elde edinceye kadar yoğurma işlemine devam edelim. Evet, bu şekilde uygun kıvama geldiğinde ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım ve avuç içimizi ıslatalım öncelikle. Daha sonra iyice yuvarlayalım. İşaret parmağımızı ve avuç içimizi ıslatarak içini oymaya çalışalım. Bunu daha kontrollü ve yumuşak bir şekilde yaparsanız içli köfteniz dağılmamış olur. Aynı zamanda parçalanmamış olur. Hazırlamış olduğumuz içten bir tatlı kaşığından biraz fazla olacak şekilde içini dolduralım. Tekrar parmak uçlarımızı ıslatarak ucunu kapatmaya çalışalım. Burada yumurta şekli vermeye çalışacağız. Bu şekilde. İçinde kullandığımız ceviz tamamen isteğe bağlı. Ceviz kullanmayabilirsiniz. Tüm hamur bitene kadar tek tek açıyoruz içli köftelerimizi. Tüm köfteler bitince bol kızgın yağın içerisinde üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bol yağın içerisinde kızartmaya başladığımız içli köftelerimiz iyice kızardıktan sonra servise hazır hale gelecek. Nar gibi kızardıktan sonra yağdan alabilirsiniz. Kızartmış olduğumuz içli köftelerimiz servise hazır. Ayranla da servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.